Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crusader Kings 3'ten devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere aslında bilmiyorsunuz, yeni öğreneceksiniz. Hanedanlığımız bitti. Herkes öldü arkadaşlar. Şimdi biz yeni bir hanedan seçeceğiz. Bakalım ne yapalım. Bizans var şurada bildiğiniz üzere. Şimdi şunlar olursak olmaz. Bir dakika. Şimdi ne olalım? Selçuklu mu olsak? Şöyle bir bakalım. Karar vermekte birazcık zorlanabiliriz. Buraları yapmayalım. Buralarda pek şey yapamayız ya. Şu olalım. Ya da Bizans mı olsak? Bizans olmayalım ya. Dur dur, Fransa olur, Fransa. Fransa iyidir. Evet. Yeni hanedanımız Fransa olduk arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Başlayalım. Yeni hanedanımız Fransa'yız artık. Bakalım bizi neler bekliyor. Heyecanlandım birazcık. Olsun. Şimdi kutsal topraklar var. Şöyle birazcık zaman ilerletelim. Efendim, hastalık bulaşıcı, dikkatli olun. Bir köylünün hasta vücudu derisinin çiçekli kızarıklık ve morluklara bozulmuş. Masanın üzerine yatıyor. Cesediyle yakınlaşanlar enfeksiyonun kapmayı göze alıyorlar. Ben de tam o Orleans toprağına bir gezintiye çıkmayı planlıyordum. Fırlatın ceset hastalığının kaynağından dair ipuçları taşıyordu. Bu temkinlice gömülecek. Tamam, temkinlice gömün abi. Adamların Maskaros için onu karanlık ormanların arasında geçirecek bir seyahat rotası hazırladı. Şimdi bir gereken doğru yerde doğru zamanda onların önünü kesecek bir grup eşkıya. Ormanlık alanlarını tehlikeli yerlerdir. Bekleyin. Doğru zamanı gelmedi. Henüz gelmedi abi. Bekleyin. Acele etmeyin. Değişken bir zihin sağlıklı bir zihindir. Size karşı bir örgütleşme kuruldu. Selamlar Kral Engelbert, Fransa'ya yaklaşan Haçlı Seferi için hala destek sözü vermenize dikkatimizi çekti. Katolik bir kral olarak kutsal görevinizin dinsel ve dinsizlere karşı savaşmak olduğunu hatırlamalı mıyım? Savaşçılarıma hazır olacağım. Bir kutsal hedef için seve seve para yardımını bulundurabilirim. Tamam. Hazırım abi. Papa'ya yardım edeceğiz yine. Evet. Şimdi biz şuradayız. Papa nerede? Papa şurada bir yerdeydi. Papa burada. Evet. Eski yerimiz burasıydı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Oradaki hanedanlığımız bitti. Buraya geldik. Yeni hanedanımız Fransa oldu. Şimdi birazcık böyle geçebilir. Kudüs için Haç Seferi. Şimdi savaşmaya başladık. Komşunuzun kadar savaşından Kont adlı kişinin yerine geçti. Eğer hala benimle olsaydın bana her şeyin daha iyi olacağını ve bu yüzden güçlü olmamı söyleyeceğini biliyordum ve her zaman olduğu gibi. Haklısın ama önce ağlamalı ve lanetli okumalıyım. Sen yokken elimden ancak bu gelir. Seni asla unutmayacağım eski dostum. Evet. Muhafızlarımın huzuruna beni görmek için direten yerel bir falcı getirir. Falcı karşıma geldiği gibi iniltileri içerisinde yer kapandı. Bir dakika. Kan mı o? Alametler lehinize alametler görüyorum ki lordum sizin için bir dişi kuşun bağırsağını söktüm. Akan kanlar bana geleceğini ihtişamlı oldu. Aha, biliyordum. Evet. Şimdi şurada bir savaşmaya girmişiz. Kral Engelbert Fransa 30 yaşında buluştu ve huzur buldu. Kendisi gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Entrika biri olarak adıldığı ve kinliyle hatırlanacak. Kral Robert tahta geçiyor. Her olaydan adaletli davranan bir olarak çoğu kişiyi zorlukla... Tamam. Önümde dolu dolu bir hayat var. Evet, maalesef.
Yeni hanedan reisimiz oldu. Evet, devam abi. Stresimiz çok artmış. İyi niyetli bir şekilde hediyeleri kabul ediyorum. Odalarımı bu halıyla kaplayın. Dük tarafından hediye olarak şık renkli ve bir o kadar da yumuşak bir halı gönderildi. Haberini alıyorum. Neden böyle değerli bir eşyayı bana hediye gönderdiğini bilmiyorum. Fakat halının semini adeta sevgilinin teni gibi dokundukça insana keyif veriyor. Odalarımı bu halıyla kaplayın. Bu işte bir hinlik var. Bir hinlik var diyelim abi. Bir hinlik arayalım yine de. Evliliği burnuna sokmak. Düşmanın Dük ile eşi Düşeş adlı kişinin birbirinin boğazlarına yapışmış nadir bir olay değil. Dikkatle planlanmış bir notla aralarında bir kavga daha başlatabilirim. Kişinin dikkatini dağıtıp planlarının karışmasından daha da zorlaştırabilirim. Düşeş için gizli bir sevgiliden gelen mektuplar yazacağım. Suçlansa daha iyi olur. Başkasının evliliğini burnuna sokmak fazla ileri gitmek olur. Aşağılık Kral Robert, baskıcı yasalarınızdan yeterince katlandık, artık yeter. Bundan böyle biz size vergi ödemeyeceğiz. Asla köyünün görevi Lord'a hizmet etmektir. Askerleri alalım abi. Topladım askerleri. Şunlarla bir evlilik düzenleyelim. Sinir krizi, ahlakımız, düşünceler. Son zamanlarda aklımı şehvet düşüncelerden ve erotik fantezilerden alamıyorum. Gündelik hayatımın zorluğu beni bu rahatlatıcı hayallere itiyor ve bu hayallerin içinde kaybolduğumu hissediyorum. Şehvetin kendimi kurtarmak için infazı çekmeliyim. Eski emirler beni koruyacaktır. Duygularımı kontrol altına alıp odaklanmaya çalışmamı. Şunu yapalım abi. Evet, hapise girip çıkıyorlar. Evet, yorgun ama mutlu bir gülümsemenin elinden beşi sağlıyor. Görünüyor ki evet, bir oğlumuz olmuş. Benim adımı koyalım.
Şimdi birazcık şöyle baktık. Geri duralım. Şimdi biz Fransa'yız. Şimdi Fransa'ysak İngiltere burada. İngiltere'nin toprakları çok küçükmüş lan. İrlanda. Bacağıma bir şeyin dokunduğunu fark etmemle birlikte yorganı kaldırıyorum. Bu ani hareketim yataktaki örümceği daha da kışkırtmış gibi gözüküyor. Odanın karanlığında dahi zehirli örümceği görebiliyorum. Bu yaratığın yatağımda ne işi var? Örümceğin güçlü zehirli vücudunda eğilirken vakit kaybetmekten saray hekimini çağırıyorum. Acılar içerisinde geçen bir gecenin ardından güneşin doğmasıyla birlikte zehirin kıskacından kurtuluyorum. Tüm bunların arkasında iğrenç şeytan Dük. Evet, bu adam var. Yaptıklarının bedelini ödeyecek. Evet, bildiğiniz üzere arkadaşlar bir önceki şeyimizde, hanedanlığımızda şuradaydık ve diğer ülkelere öldürme emirleri veriyorduk. Şimdi sıra buraya gelelim. Bizans'la bakalım. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, evet, şu adama bir öldürme planı yapalım. Büyük savaş açın, orduların toplanmış durumda. Şimdi savaşmayalım da öldürme planı yapalım abi. Hayır, sen bize yaptın, biz de sana yapacağız. Sinir krizi geçirdik şu an. Geçen yine olabildiğince asgari seviyede bir dikkatle köyünün tekininin dolu bir hikayesini dinliyorum. İşin doğrusu dediklerinin çoğu bir kulağımdan giriyor, diğer kulağımdan çıkıyor. Aklım kendi problemlerimle dolu taşmış vaziyette. Güzel hikaye, muhtemelen yabancı bir casusun sözleri hiç düşünmeden ağzımdan döküldü. Saray bir anda sessizliğe kapılırken tüm gözler şaşkın köylüyle bana çevrilmişti. Böyle bir cevabı kimsenin beklemediği aşikardır. Hazineden neye ihtiyacınız varsa al, sıkıntı yok. Aklım başka bir yerdeydi. Şikayetinizi baştan anlatın lütfen. Çıkın lan hepiniz. Çıkın gidin lan hepiniz. Evet, stresle boğuşmuyoruz artık. Evet. Şimdi bu adama bir şey açtık. Öldürme planı yapıyoruz.
Bakalım. Bakalım. Şimdi birazcık zamanı birazcık ilerletelim. Efendim, hastalık bulaşıcı, dikkatli olun. Tamam, gömün gitsin. Huzur içinde yat sevgili Robert. Senden çok fazla beklentim vardı benim sevimli çocuğum. Öğreneceğim, deneyebileceğin her şey, hayatta bildiğin çok fazla şey vardı. Belki de bir gün kendi çocuğuna sahip olacaktın. Ama şimdi bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. Huzur içinde yat sevgili Robert. Sevgili Helene, sana karşı pek sıcak davranmamış olabilirim. Ancak seni kaybetmek beni düşündüğünden de fazla etkiledi. Benim daimi yoldaşım, her zaman yanımdaydın. Senin değerini bilemedim. Sana söylemek istediğim daha çok şey vardı. Evet. Helene de öldü. Bu karakter 25 yıl boyunca kovulmaz. Kont Popo adlı kişinin emrindeki yardımcı aylardır sahte belgeler inceliyordu. Kont Popo şimdi de belgelerin üzerinden bir hak iddiası oluşturduğunu iddia ediyor. Popo onursuz biriymiş. Öğrendiğimiz iyi oldu. Evet. Görünen ki Dük sarayındaki komplocular yakalanmayı umuduyla sarayın güvenliğini sıkılaştırmış. Gelişmeler doğrultusunda endişeye kapılmış gibi gözüküyor. İşini bitir. Benimle olan tüm bağlantısını kesin. Derhal. İşini bitir abi. Öldürdük. Dün açığa çıktı. Son zamanlarda bana ne oldu böyle gizlilik içinde hareket etmeler, gölgeler, planlar yapmalar, bu böyle olmaz. Bu ben olamam. Ne yapılması gerekiyor? Gerekiyorsa onu yapıyorum. Bir şey yapılması gerekiyorsa doğru yapılması gerekir. Evet, doğru yapılması gerekir. Cinayet gizli. Gizli.
Yardakçım Kont elinde bir kağıtla yanıma yaklaşıyor. Lordum, Dük tarafından ikametgah olarak kullanılan kale binasının eski bir mimari planını buldum. Bazı kısımlar sonradan değişmiş olabilir ama şuraya bir bakın. Bir dakika, tünel mi o? Benim sarayıma niye böyle gizli bir şey yok? Evet. Dük'ü tutukladık mı şimdi? Kont planlarım destek olmak için adımlar atarken Dük tarafından kıskıvrak yakalandı. Artık herkes güvenilmez biri olarak görünüyor. Dolayısıyla planlarım daha fazla yardım edemeyecek. Lanet olsun sana Dük Scrivola. Evet. Dük'ü içeri attırmışız. O yüzden öldüremedik. Belli etmeden giysilerini kuş... Karşıma için çalışan ve muhafızların giysilerini temizlemekten sorumlu bir hizmetçi getirildi. Muhafızların dikkatini dağıtmak için kendisinden bir şeyler yapmasını isteyebilirim. Size nasıl hizmet edebilirim lordum? Belli etmeden giysilerini kuşkunun dostu, giysilerinde delikler aç. Birincisi daha güzel. Birincisi daha güzel abi. Bir tüccar iyi ilişkilerinin atmak adına karşıma etkileyici bir halı seriyor. Şık, rengarenk, adeta şafağın ilk ışıkları kadar yumuşak bir halı. İnce işçiliğin kalitesi karşısında hayrete düşmüşken aklıma bir fikir geliyor. Böyle bir halı ayak seslerini ortadan kaldırmaz mı? Mesela sakar bir komplocunun ayak seslerini. Dük hediyeden minnettar olacaktır. Odamda da harika durur ama. Dük hediyeden minnettar olacaktır. Dük 10 yıl boyunca ekstra uyanık etkisine sahip olacak. Evet, şüphelenmiş bir şeylerden. Bakalım. Kuşatma altında şu an. Başarılı Haçlı seferleri. Kudüs için yapılan Haçlı seferi Aziz Yorgi'nin hükmüyle başarıya ulaştı. Kral galip geldi. Halife Bünyamin'in ve onun kafir askerlerini birçok yere yenilgiye uğrattıktan sonra kutsal ordumuz karşısında diz çökmeye zorlandılar. İşgal edilen toprakların dindar bir Katolik hükümdarı kontrolünde olmasıyla Aziz Yorgi'nin isteği gerçekleştirildi. Bugün tüm Katolik için şanslı bir gün. Aziz Yorgi bizimle. Evet, evet. Kazandık.
Haçlı seferlerini kazandık. Papa 4. liderliğinde Halife adlı kişi yapılan savaşı kazandı. Bana uygun. Halkın rahibi. Gün geçmiyor ki başboş benimle alay etmesin. O takıntılı çocuk benim şeytani bir mürid olduğunu emin ve köylüleri bana düşman etmeden rahat etmeyecek. Biraz bağış yatıştıracaktır. En kötü ne olabilir ki? Vasallarımın itaatkârsızlıklarını tahammül edemeyeceğim. Etmiyorum lan. Tahammül etmiyorum. İsteğinizin yerine getirildi. <coughs> Tanrı'nın hizmetkarı şövalyeleri büyüdükçe Katolik mezhebinin savunmasını organize etmek için daha fazla toprağa ihtiyacımız olacak. Toprakları amacıma mükemmel bir şekilde uyuyor. Davamıza yardımcı olması için istiyoruz. Almak istiyorlarmış. İsteğiniz yerine getirildi. Tanrı için hayır, bu toprağı size vermeyeceğim. Hayır, vermiyorum toprağı. Hiçbir şey vermiyorum abi. Yenilgi. Saplantılı Kral Robert, tez zamanda acı çeke çeke ölürsün. Umarım haddinden fazla uzamış bir savaşa son vermekten mutluluk duyuyorum. Teslimiyetinizi kabul edilmiştir. Nereye saldırdık ki lan biz? Nereye saldırmıştık ki? Nereye saldırı yaptık ki anlamadım. Neyse. Evet. Biz şimdi Fransa olduğumuz için arkadaşlar birazcık daha böyle geri adımlarda durmamız lazım. Yani her yere saldırı yapmayacağız. Daha böyle bize uygun böyle dişi devletlerimize karşılık savaşlar yapmalıyız. Mesela savaş ilan edelim. Tiksinç Kral Robert, köpeğinin evladı. Uzun zamandır topraklarımızın gıpta ile izliyorum. Artık izlemeyi bırakıp yönetmenin vakti geldi. Tamam lan. Topluyorum askerleri. Hadi. Geçersiz. Kral karşı savaş. Kral Engelbert krallığının karşı savaş falan artık devam etmek için geçerli değil. Tamam lan. Evet. Böyle geri çekilirsin işte. Böyle geri çekersin. Çekir adamı.
10 yıl boyunca kötü sayım falan filan. Sınır kriz otorite kaybı. Son zamanlarda saray mensuplarını birinden sakınıyor gibi hissediyorum. Çok katı olduğuma, kanunlara da amaçtan ziyade kelimelere dair fısıltılar kulağıma geliyor. Ancak tüm bunlar güçlü bir yönetim sergilediğimi gösterir. Canavar olduğumu değil. Değil mi? Ben de onlarla muhatap olmak istemiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben onlarla muhatap olmayacağım. Evet, şimdi durduralım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz Fransa'da devlet olduk. Bir önceki hanedanlığımız yok oldu. Yani biz öldük. Kimse kalmadığı için devam etmedi oradan. Yeni devletimiz Fransa. Bakalım Fransa ile yeni yeni şeyler yapacağızdır. Kendimi geliştirerek oyuna devam edeceğim. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.